İsminiz neydi?
Kübra.
Ben de Esra, memnun oldum. Kombinizi şöyle gösterelim birazcık. Evet. <laughs> Çok şıksınız. Böyle mavi var. O yüzden favori kızınız Zoktay mı acaba?
Hilal.
Hilal.
Ama Zoktay ikinci.
Aa.
Ya ben 2 yıldır mavi saçlıyım zaten. Çok güzel denk geldi.
Ha, denk geldi. Evet.
Ama Zoktay'ı da çok seviyorum. Ama Hilal Big Five'ın başından beri favorim.
Aa.
O yüzden Hilal'e ihanet etmedim.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, isminiz?
Celil.
Ben de Esra, memnun oldum. Kombinizi gösterebilirsiniz şöyle. <laughs> Çok şık. <laughs> Ve kırmızı en sevdiğiniz kızımız Mina mı?
Mina ve Hilal arasındayım. İkisine de çok <laughs> aşığım.
Aa. Aa, çok güzel. Teşekkür ederiz. Ay. <laughs> Merhaba, isminiz nedir?
Alp.
Deniz.
Çok şıksınız ikiniz de. En sevdiğiniz manifest kızı Esin mi?
Zoktay.
Ben sizin?
<laughs>
Hilal.
Aa, çok güzel.
Ama hepsini çok seviyoruz.
Hepsini çok seviyorum.
Hepsi çocuklarımız gibi valla.
Ben de aynı şekilde.
Teşekkür ederiz. <laughs> Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
İsminiz neydi?
Burak.
Burak. Ben de Esra, memnun oldum. Şöyle kombinizi gösterebiliriz. <laughs> Şöyle evet. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Pembe giymişsiniz. Acaba favori kızınız Lidya mı?
Evet. Aslında ben karar veremedim hala.
<laughs> Tamam.
Yani hepsi benim kızım.
Evet.
Ama dedim ki manifest, böyle enerji, festival şeyi modu, pembe giyeyim dedim o yüzden.
Evet. Evet. Ben de o sebeple pembe giydim.
Evet.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok da sizin de makyajınız çok güzel olmuş.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür <laughs> ederim.
Tamam. <laughs>